Evet, şimdi bitkili akvaryumda e, devamlı göremediğimiz bir balık var. Mesela e, tarak balığı var. Onu mesela böyle dikkatlice baksak bile kolay kolay göremiyoruz. Onu en güzel böyle e, görünür hale getirmek için un kurdu veriyoruz. Un kurdunu zaten hissediyor yani. Enteresan bir özelliği var. Un kurdu attığımı hissettiği zaman hemen çıkıyor meydana. Arkadaşlar şimdi öyle bir deneme yapacağım. Şu an buralara baktığımız zaman mesela hiç görünen bir şey yok. Un kurtlarını zaten ayıkladık. Bayağı bir un kurdumuz var. Evet, un kurdu bu. Bunu bitkili akvaryumdaki balıklara atacağız. Şöyle bir araştıralım bakalım. Tarak balığımız görünüyor mu? Sadece arkada kuhli var. Evet, görünürde yok. Şimdi un kurdunu atalım. Şöyle hatta hiç kamerayı kapatmadan atacağım. Bakın şöyle yere düşmeye başladı.
Un kurtları şöyle yukarıda melekler yemeye başladı. Aa bakın hemen çıktı. Tarak balığı hemen çıktı. Hatta filtreyi kapatayım. Çok enteresan. Un kurdunu attığın zaman hemen yemeye başladı. Gördünüz mü? Yakaladı. Bir tane daha tarak balığı olacak. Bakın şurada un kurdu düştü. Diğer tarak balığını göremedim ama arkalara un kurdu düştüyse onu yiyorlardır. Şu an melek balıkları zaten un kurtlarını bitirdi. Bayağı da bir un kurdu vermiştim. Evet bakın. Tarak balığı çıktı. Gerçekten burada iyi mücadele oluyor. Diğer yemlerden verdiğim zaman pek umursamıyorlar. Diptekiler özellikle. Mesela diğer zebra danio, melek bunları yiyorlar. Normal yemlerini ama un kurtları biraz daha dibe düştüğü için bakın şurada mesela asılı kaldı. Bakalım onları hangisi yiyecek? Tarak balığımız çıktı meydana. Arı balığı çıktı. Normalde yem vermediğimiz zaman zor görünen bir balık. Tarak balığı ve şu kuhli balığı.
Tarak balığının enteresan halleri var. Buradaki buz balıkları da yiyor. Canlı yemi bunlar da yiyor. Bir tanesi de arkada. Evet. İkisini aynı anda daha yeni gördüm. Bakın biri burada. Bir tanesi de bitkilerin arkasında. Şu an canlı yem arıyor. Evet, buldu. Buldu vallahi. Çok enteresan radarı var herhalde. Diğer göz bebeğimiz burada. Arı balığı. Canlı yem attığım zaman harekete geçiyorlar. Normalde hani akvaryumda göremediğimiz canlılardan gizleniyorlar. Burada bir tür daha var. O da e, ayrı bir yemi var mesela. O yemi attığım zaman görünüyor. Onu da çıkarmanın yolunu biliyorum. O da değişik bir vatoz tipi burada. Bakın tarak balıkları meydana çıktı. Biraz önce göremiyorduk. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Tarak balığını çıkardık piyasaya. Normalde pek çıkmıyorlar piyasaya. Bakın şu an ikisi birbirini kovalıyor. Tam videoyu sonlandıracağım. Aksiyon başladı.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Un kurdu verdik, yediler. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.